Yalnız gülü sevmek değil, ısırganı da seveceksin sevdin mi? Bal yapan arıyı, bastığın toprağı, ayağını vurduğun taşı, gece yıldızı, çoban ateşini. Hem köküne kadar seveceksin seversen. Seveceksin. Deli seveceksin hem de. Unutturacak her şeyi, iklimini yitirecek mevsimler. Sevişmeler dolusu seveceksin. Hüznünde çiçekler açacak her cayı. Gülüşler yerleşecek yüzüne yeniden. Hem zamansız gülmeler. Seveceksin, çok seveceksin. Aynada gençleşirken seveceksin. Karşılık beklemeden, umuttan vazgeçmeden seveceksin. Gülüşünü seveceksin sevgilinin, gülüşünü. Çocukların oyununda ilk konuşmuş hani baba diyen sesi. Dağları seveceksin başı boran, zirvesi kar. Hem yol vermeyen dağları. Çıkarsan bir gün saklanacağın koyağın. Seveceksin hayvanları, nice insandan dost. Seveceksin hem ceylanı sever gibi gördüğün tüm canlıyı seveceksin. Irmakları seveceksin, masmavi sularla beslenmiş, yüreğinden sevda akarcasına duracaksın kıyısında, saygıyla seveceksin suyu, suda oynaşan ışığı. Bak nasıl olur yüreğinde sancıyı. Denizi seveceksin mesela, masmavi sonsuzlukta, gözlerini dayayıp ufkuna, oynaşmasını balıkların, dalgaların kumlarla sarılışını, gecede yakamozu, kızıl mı kızıl gün batımlarını seveceksin. İnsanı seveceksin, insanı. Hem yüzüne bakmadan, yüreğine yaslayıp yüreğini, gözlerine baka baka, unutup dilini, görmeden rengini, tutacaksın yalnızsa ellerini. Seveceksin, hem de çok seveceksin türküleri. Dili başka, sazı başka, kimi ağıt, kimi isyan, kimi öğüt şu kısacık yaşamda. Kuşları sever gibi seveceksin türküleri. Duymazsan uçar gider, bir sızı kalır, bir sızı yalnızlıklar tutar geceyi.
Seveceksin bir bardak çayı, buğusunda oynaşan gün aydını. Yanına şiir edeceksin sözleri. Seveceksin, seveceksin şarabı, kıpkızıl akışını. Rakıyı seveceksin mesela, suyla bulaşma anısını. Yanında dost sesini, sıcak gülüşü. Sevdiğine sarıldıysan özleminden ilk yudumun acısını. Seveceksin. Şarkıları seveceksin çığlık çığlığa. Seveceksin akşamı, akşamda yalnızlığı, kendini bulduğun zamanı. Seveceksin mavi gökyüzünü, şehrine yağan yağmuru, ilk karla konuşacaksın kar tanesiyle. Yürüyeceksin çıkıp sokaklara, kalacak adımların ardında. Seveceksin o sesi, İçinde bir çocuk oynayacak usulca. Seveceksin günü, güneşi, soluğun her günü, giderse hiçbiri gelmiyor geri, gelmiyor. Seveceksin, hem de çok seveceksin yüreğini. Yetim bir çocuğu okşar gibi şiiri, dosta söylenen meşki, sarıldığın teni, terini seveceksin ucunda alevi, yaktığın sigarayı, içilmiş rakıyı seveceksin. Seveceksin doğmuşsa güneşi, doğmuşsa güneşi.